Evet, devam ediyoruz. Kombinasyon ve özelliklerle ilgili sayfa yirmideyiz. Şimdi birden çok kümede seçim yapıldığında saymanın çarpma ilkesi uygulanır. Bu en başta işlediğimiz kısım. Neydi saymanın çarpma ilkesi? Eğer V bağlacı varsa, birlikte yapma varsa, birlikte yapma varsa araya çarpı koyuyorduk. Mesela burada kombinasyon ve e, saymanın çarpma ilkesini beraber kullanacağız. Çarpma yoluyla sayma yani. Şimdi dört kız ve üç erkek öğrenci arasından iki kız ve, bak burada birlikte demiş ya, çarpma burada işin içine giriyor. iki kız ve bir erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi dört kız var. dört kızdan iki kız dördün ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde seçilir. Yani seçme işlemi dört kızdan iki kız seçeceğim ve çarpı üç erkekten bir erkek seçeceğim. üçün birli kombinasyonu. Bu da eşittir. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı üçün birli kombinasyonu zaten direkt üç. E burada direkt şöyle sadeleştirebilirim. Cevabım ne oldu? on sekiz oldu. üç kere iki kere üç dokuz. dokuz çarpı iki kere üç altı, pardon <laughs> yanlış söyledim. altı kere üç on sekiz. Arada matematiği unutuyorum böyle. Devam ediyorum. Örnek on dört. Şimdi on soruluk bir sınavda ilk dört sorudan ikisi, son altı sorudan üçü kaç farklı şekilde yanıtlanabilir? Şimdi ilk dört sorudan ikisi virgül aslında birlikte olacak ve son altı sorudan üçü. Toplam dört sorudan ilk dört sorudan ikisini seçeceğim. dördün ikili kombinasyonu ve son altı sorudan üçünü seçeceğim. altının üçlü kombinasyonu. Birlikte olduğu için yine çarpma. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki. Aslında artık bunların mesela dördün ikilisi yerine artık direkt altı yazacağım. Senin de bunları çok iyi bilmen lazım. Her seferinde böyle yazmamak gerekiyor ama ilk seferlerde yazıyoruz. Zaten bunları kullana kullana beşin ikilisi, beşin üçlüsü, işte altının üçlüsü, altının ikilisi, bunları kullana kullana aklımızda yer edecek bunlar. altının üçlüsü altı çarpı beş çarpı dört, üç defa açtım bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel de üç çarpı iki diye de açabilirim. üç faktöriyel altı ile sadeleşti. dört bölü iki iki yaptı. Yani iki kere üç altı. Burası dört kere beş yirmi. altı çarpı yirmiden cevabım yüz yirmi oldu. Devam ediyorum. dört mavi, üç mor ve iki beyaz kalemden bir mavi, bir mor, bir beyaz kalem. Şimdi hepsinden bir kalem seçeceğim. dört maviden birini seçeceğim ve üç mordan birini seçeceğim. iki beyazdan birini seçeceğim. Burada dördün birlisi dört, üçün birlisi üç, ikinin birlisi iki. dört çarpı üç, on iki çarpı iki ne olacak? yirmi dört olacak cevabım. Devam ediyorum. Yan tarafa geçiyorum. Örnek on altıya geçmem lazım.
Evet. Şimdi bak beş matematik öğretmeni ve üç fizik öğretmeni arasından ikisi matematik öğretmeni olan kaç üç kişilik bir ekip kaç farklı şekilde? Şimdi ikisi matematik öğretmeni olacak. Demek ki beş matematikten beş matematikçiden ikisini seçeceğim ve üç fizikten birini seçeceğim. Neden birini seçeceğim? Toplam üç kişi demiş. Alt kısmın toplamı iki ile birin toplamı üç olacak. beş matematikten ikisi beş çarpı dört bölü iki faktöriyel. beş çarpı dört bölü iki çarpı üç fizikçiden biri üç şekilde seçilir. Yani şöyle sadeleştirdiğim zaman beş kere iki on çarpı üç otuz olur cevabım. Devam ediyorum. Örnek on yedideyiz. Şimdi bir okulun basketbol takımında ikisi kardeş olmak üzere toplam sekiz oyuncu var. Bak iki bin on beş Y G S sorusu, sınavda çıkmış bir soru. Bu oyunculardan beş tanesi ma- maça başlama, başlayacak kadroda yer almak üzere seçilecektir. Kardeşlerin ikisi de bu kadroda olacak biçimde kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi burada mantık şu. bir, iki, üç, dört, beş kişi seçeceğim. İki kardeş var. Kardeş bir, kardeş iki kesin olacakmış burada. Bunların olmasını istiyor. Bu beş kişi arasında kardeşlerin ikisi de olacak. E toplam sekiz oyuncu vardı. iki kardeş dışında altı oyuncu daha var. Doğru mu? E bu altı oyuncudan üç oyuncu daha seçtiğim zaman bu iki kardeş kesin olmuş olacak zaten. Yani altının üçlü kombinasyonu benim cevabım olacak. altının üçlü kombinasyonu nedir? altının üçlü kombinasyonu altı çarpı beş çarpı dört bölü üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir. Zaten üç faktöriyel sadeleşecek. beş çarpı dört yirmi. Cevabım ne oldu? E oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada bir not var. Bak. Demiş ki birden çok seçim yapılması gereken durumlarda tüm durumlar ayrı ayrı düşünülüp elde edilenler toplanır. Yani bazen tek durumda bütün sonucu bulamayız. Örneğin on sekizinci soru. Ne yapacağız burada bakalım. dört doktor beş hemşire arasından en çok ikisi doktor olan dört kişilik bir sağlık ekibi kaç farklı şekilde? Şimdi en çok ikisi doktor demek hiç doktor olmayabilir. O zaman ben dört doktordan hiç doktor seçmem ve çarpma yolu sayma beş hemşireden dört kişi seçerim. Toplam dört kişilik ekip olacak ya. Yani dördünü de hemşire seçebilirim. En çok iki doktor demek hiç doktor olmayabilir. Şimdi burada veya bir durum daha var. dört doktordan birini seçerim. beş hemşireden üçünü seçerim. Yine dört kişi olur. Ve en çok ikisi doktor dediği için bir doktor da olur. Veya bak durumları ayrı ayrı düşünüyorum. En çok iki doktor dediği için dört doktordan iki tane seçerim. beş hemşireden iki, iki kişi seçerim. Doğru mu? Toplam yine dört kişilik ekip oluştu. Yani hiç doktor olmayan dördün sıfırlısı zaten bir, beşin dörtlüsü beşin birlisine eşit beş. bir çarpı beşten birinci kısım beş. İkinci kısım dördün birlisi dört. beşin üçlüsü. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit.
Şurası beşin ikilisine eşit. beşin ikilisi de beş çarpı dört bölü iki on olduğunu artık biliyoruz. dört çarpı on artı dördün ikilisi direkt dört çarpı üç bölü iki. dördün ikilisi yerine direkt altı yazıyorum artık. Çünkü bundan çözdük. beşin ikilisini on olarak bulmuştum. Yani beş, kırk daha kırk beş, altmış daha yüz beş oldu cevabım. Ayrı ayrı durumları düşünüp topladık. En çok iki doktor dediği için. Ve bu sayfayı bitirdik. Diğer sayfaya e, bir sonraki videoda geçeceğim. Kombinasyon özellikleriyle devam edeceğiz.